Liderler Zirvesi'ne katılan Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Yardımcı Doçent Doktor İrfan Suat Günsel ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Savaşan İsviçre'de bir de basın toplantısı düzenledi.
Yakın Doğu Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Liderler Zirvesi'ne Doktor Suat Günsel Başkanlığındaki heyetle birlikte katılan Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Yardımcı Doçent Doktor İrfan Günsel ve Yönetim Kurulu Üyesi Ahmet Savaşan, İsviçre'de düzenledikleri basın toplantısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinin ve insanının uluslararası platformlarda elde ettiği başarıları anlattı. Konuşmasında Yakın Doğu Üniversitesi'ne verilen en iyi üniversite altın ödülüyle kurucu rektör Doktor Suat Günsel'e sunulan Sokrates ödüllerinin aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verildiğinin altını çizen İrfan Günsel, dünyanın önemli ülkelerinde gerçekleştirilen uluslararası toplantılarda alınan ödüllerin ülkenin farkındalığı açısından çok önemli olduğuna işaret ettiği belirtildi. Türkiye Zürih Başkonsolosu Aslı Oral ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cenevre Maslahat Güzarı Fatma Arşiyet'in de açıklamalarında Yakın Doğu Üniversitesi'nin başarısını kutladıkları bildirildi. Ahmet Savaşan ise gerek zirvede yapılan sunumlarda gerekse de turizm, sağlık ve eğitim alanlarında faaliyet gösteren sektör temsilcileriyle gerçekleştirdikleri görüşmelerde Kuzey Kıbrıs'ın medikal turizm olanaklarıyla spa ve sağlık turizmi olanaklarının dünyaya anlatıldığına işaret ettiği kaydedildi.
Bu haberle bülteni kapatıyoruz. Gelişmelerle Haber on beşte yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.